On beş altı.
Evet. Aynen öyle. Yarın oraya yapacaksınız yani. Efendim? Evet, on beş tatil ödeviniz.
Tatile girdik. Bu tatili değerlendirme sürecinde öğrencilerimizi çeşitli aktivitelere yönlendirebiliriz. Bu aktiviteler daha önce edindikleri hobiler, yapmaktan hoşlandıkları etkinlikler olabilir. Bu etkinlikler bağlamında çocukların ikinci döneme daha rahat başlayabilmeleri için bu süreçte daha kaygısız, daha özgüvenli bir şekilde geçirebilmeleri için bu bahsettiğimiz aktivitelere katılmaları önemlidir. Bunun dışında karnelerimizi aldık. Karnelerimizde bazı düşük notlar olabilir. Bu düşük notlar doğrultusunda çocuğumuzu hiç kimseyle kıyaslamamamız gerekir. Çünkü çocuk birileriyle kıyaslandığı zaman, gerek kardeşiyle, sınıf arkadaşıyla, komşusuyla kıyaslandığı zaman bir özgüven kaybı yaşar. Bu özgüven kaybı da ikinci dönem ders notlarına etki eder. Ee, çocuğun, her çocuğun kapasitesi farklıdır. Her çocuğun ilerleme tarzı başkadır. Önemli olan bu kapasitesinin keşfedilmesidir. Bu kapasite çeşitli yetenek ve zeka türlerini kapsar. Bunları öğrenmek için öncelikle okul rehberlik servislerinden faydalanılabilir. Bunun dışında düşük notlar için ailelere tavsiyemiz şudur. Öğrenci ile öncelikle davranış notları konuşulmalı, değerlendirilmeli. Bu anlamda öğrenciler takdir edilmelidir. Daha sonrasında iyi aldığı notlar takdir edilmeli. Çocuk bu konuda özgüven kazanmalıdır. Bir sonraki aşama olan düşük notlar için yapılabilecek şeyler de şunlardır. Öncelikle öğrencinin bu düşük not alma sebepleri irdelenmeli. Bu anlamda öğrenciye yardımcı olunmalı. Ortak bir yol haritası belirlenerek ilerlenmelidir. Bunun dışında çocuklarımıza onların hoşlandıkları, kendini daha iyi hissedebilecekleri, e, tatili daha güzel bir şekilde değerlendirecekleri aktivitelere yönlendirmektir. Bunlar yapılırsa eğer ikinci döneme çocuklar daha zinde, daha mutlu bir şekilde, daha özgüvenli, başarabileceklerine inanacakları bir şekilde başladıkları için bunlar başarıyı da beraberinde getirecektir.